3 yaş tabletleri, 3 yaş, 4 yaş. Bunu istek üzerine yaptım bir arkadaşımızın kızı için. Sudoku çalışmasıyla 5 başlıyor. Bu şekilde ilk şablonu ben hazırladım. Ona göre düzenleyip yapacak. Buraya bir renkli kodlama hazırladım. Yine silinebilir kalemlerle bu şekilde yapacak, silecek. Kaç tane kartı var? 6 çeşit var burada da. Kartların hepsini kendim hazırlıyorum. Yazma çalışması. Toplama alanı yine. 5, 1, 6. Buraya yine 3, 4, 5, 1 yapabilir. Silinebilir bir alan. Oyun. Şunlarla oynanan bir oyun. Şablona göre hazırlayacak. Boş bırakılan bir tane yer var. Ona göre devam edecek. Eşleştirme. Çizecek yine aynı şekilde. Aynısını. Bu alan da yine silinebilir bir alan. Şurada yazacak kaç tane üçgen varsa. Bir tane varsa bir tane, iki tane, üç tane, kaç tane varsa sayıp yazacak. Yine silinebilir bir alan. Tekrar tekrar yapması için. Burası renk alanı. Bu şekilde. Bunları en başta çıkartır, sonra tekrar takar. 8 tane renk için ayarladım ben. Şurası kodlama sayfası. Şuradaki noktadan başlayacak. 4 tane aşağıya. 4 tane yukarı. Basit. Arkadaşımızın kızı 4 yaşındaydı. O yüzden onu basit hazırlamaya çalıştım. 10'a kadar rakamlar var. Yazmak isterse yine 12'ye kadar. Desenler. Çocukların çok sevdiği renk çalışması. Bu şablona göre hazırlayacak. Neyle başlıyor? Siyahla başlıyor mesela. Sarı nerede? Burada. Bu şekilde. 5 tane rakam eşleştirme var. Yine boyama etkinliği. Neredeymiş mesela? Şu şekilde bir altıgen oluşturacak. Silecek. Arkasında da yine aynı. Bunların hepsini ben hazırladım.
Cırtlı yine. Şurada da yine yüzler var. Yüz çalışması. Şöyle bakalım. Neredeymiş şurada? Şurada da sayısına göre kaç tane var? Bir tane 1, 2, 5, 4. Silinebilir bütün sayfalar. Burada bir simetri, çocukların çok sevdiği. Aynısını yapacak, devam ettirecek kendisi. Son sayfayı yine boş bıraktım. Kendisi resim yapmak ister diye. Tekrar tekrar yapabilir. Hiçbir şey olmaz. Kendisi 4 yaşında olduğu için, bunları sevdiği için bu şekilde hazırladım.